Şurada ikizlerimiz var. Bu ikizleri de bir şekilde alıyoruz. Ee,
Şimdi dostlar bugün yirmi dördü mü abi bugün?
yirmi dördü.
Ağustos'un yirmi dördü.
Ağustos'un yirmi dördü.
Şu anda Mucur'dayız ve yakıcı bir güneş var fakat bulutlar da çevrede görünüyor. Şimdi Mucur'daki bahçedeyiz. İki sene önce dikilmiş bir bahçe burası. Buradan daha önce çekim yapmıştık zannediyorum geçen sene. Biz geçen sene bu arkadaşlarla tanıştık, beraber çalışmaya başladık. Bu sene kışın, baharda daha doğrusu bir sorun yaşadık. Alt bölgelerde hep kuruma oldu değil mi? Soğuk vurdu. Kaçtı? Ne zaman vurdu o soğuk?
İki sefer e, soğuk vurdu. Özellikle Nisan ayında bir e, yirmi yedi dereceye kadar bir çıktı.
Evet.
Ondan sonra ilk çıkan sürgünlerde sıkıntı yok.
Yeni çıkanlar,
Yeni yeni sonradan e, göz patlamaya, yeni patlamaya başlayan gözler sıfırın altına düştüğü için öldü.
burada öyle bir şey yaşadık. Yukarıdan yeni açanlar durdu.
Yani öyle bir şey yaşadık. Evet.
Aşağıya doğru e, inerken açılacaklar e, öldü. Ondan sonra onlara tekrar yan gözlerden sürgün almaya çalıştık. E, bazılarında başarılı olduk. Fakat sonradan bir darbe daha yedik. O neydi üstad?
Maalesef o da e, belirli bir tarihte e, bir dolu darbesi ağaçların e, dallarını vurdu.
Evet.
İşte şu şekilde, şu şekilde gözüktüğü gibi.
Bak şu yaprak, şu yaprak o doludan kalma bir yaprak.
Evet, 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 evet.
Bakın. Ve kendini tamir etmiş.
Şu yaralar da oradan kalma. Şu yaralar da oradan kalma.
Bakın şu yaraları bir görseydiniz, buradan şuraya kadar yarıktı. Yaraları kapatmaya başladı.
Evet, hep bütün dallarda var yani.
Biz ne yaptık o zaman? Ee, şu yaraları görüyor musunuz dostlar?
Evet.
Bakın. Tamir edilmeye çalışılmış bir yara. Bu e, ne yaptık o zaman? E, hayvansal amino asit, ondan sonra deniz yosunu ve e, diğer bazı gübrelerle bu şeyleri yapraktan birkaç uygulama yaptık. Önce e, bakır attık ki e, şey zarar görmesin diye, mantar bulaşmasın diye o yaralardan. Sonra bu şekilde besleyerek e, bahçemizi kurtardık çok şükür. Ama tabii e, o dolu olayından sonra aşağı yukarı kaç gün çalışamadı ağaçlar abi?
Aşağı yukarı on beş güne yakın.
on beş gün hiç çalışamadı.
on beş güne yakın e, ağaç bu şekilde kaldı.
Evet.
Yani sıkışık bir şekilde kaldı. Yani e,
Sürgünü patlatması otuz beş kırk günü buldu değil mi?
aşağı yukarı, aşağı yukarı şu sürgünler de zaten belirli kısa bir sürede.
Bir sezonu kaçırdık.
Şu anki şu, şu yandaki ağacımızın şu sürgünü bu senenin sürgünü.
Evet. Eğer o dolu olayını yaşamasaydık bunlar <laughs>
Mümkün değildi bu, e, daha değişik bir ağaç olurdu.
olsun. Seneye seneye bunu telafi edeceğiz inşallah.
Evet.
Ee,
Tepedeki, yani yan dalı olarak değil, şu tepedeki sürgünü de gösterebiliriz.
evet.
Tepedeki sürgün bu.
Şöyle gidelim aşağıya doğru.
Evet.
İkizleri alacağız. Şimdi e, İlhan Bey bu bahçeyi hakikaten bahçeye dönüştürdü sağ olsun. E, şu anda bu bir iki olayı olumsuzluk yaşansa da onları telafi ettik zannediyorum.
Şunları da söyleyebiliriz. Şu anda yapraklardan dolayı şu anda yanaşıp alamıyoruz. Biraz yapraklar döküldükten sonra şu ikizlerden birisini alıyoruz.
Şu ikizin birisini alacaksınız.
Evet.
Onu aslında e, yüksek dal makasıyla şimdiden alalım ki e, diğer dal pişkinleşsin.
Yani e, kaçırabiliriz diye yapraktan çoğunu göremiyoruz.
Ona başlayalım yavaş yavaş. Dostlar şeyi görüyorsunuz değil mi? Yaprakların halini görüyorsunuz. Bu yaprak, bu dolu yarası. Dolu vurdu. Bunları bu hale getirdi. Yani ceviz büyüklüğünde dolu derler ya. Biz öyle bir dolu yaşadık ve şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Dolunun gövdede açtığı yaraya bakın. Şu yara. Ama çok şükür hiç şey olmayacak şekilde kapattı.
Aşağı yukarı hedefimizi bulduk.
Onur Bey, Onur Bey görüyorsunuz değil mi? Şu anda siz de izliyorsunuzdur muhtemelen. Sizin ağaçların, Onur Bey'in ağaçlarının yaraları böyle kapandı. Abi bunlar kapanacak mı? Yoksa bu yaraları kapatmaz, kökten vurup yeniden sürgün alalım mı demişti Onur Bey. Ee, ben de lüzum yok demiştim. Biz telafi ederiz Allah'ın izniyle. Ot mücadelesinde biraz zorlandık bu sene burada. Ee, biraz geciktik. Daha sonra onu telafi ettik. Ot mücadelesini kaçırmamalısınız. Şimdi İlhan abi istersen sen gel biraz beni çek. Ben e, bu saatten sonra ne yapacağımızı biraz konuşalım.
Tamam.
Çünkü e, bu tarih önemli. Şimdi dostlar sürgünlerimizi aldık. Ağustos bitiyor ve Mucur'dayız. Şimdi e, geçen bahçedeydim, Osmaniye bahçede. Orada gübre programı yaparken hala biraz azot, az bir azot ve şeye devam ediyordum. Yani üç on beş, üç yirmi gibi gübrelerle sürgünü bir, bir ay daha devam ettirecektim. Ama burası Mucur. Burada artık bu sürgünün pişirme derdindeyiz. Şu sürgünü pişireceğiz. Ağustos ayı içerisinde ve o dolu zararını tolere edebilmek için Ağustos'un başından itibaren haftada iki sefer su verdik. Temmuz'un yirmisinden sonra haftada iki sefer su verdik ve ağaçlarımızı geri depar attırdık. Şimdi şu anda artık frene basacağız. Bir hafta sonra bir su vereceğiz ve eskiye göre daha az. Ondan on gün sonra bir su vereceğiz. Ondan on beş gün sonra su vereceğiz. Bu şekilde önce haftalığa düşürdük. Ondan sonra on güne çektik. Ondan sonra on beş güne. Ondan sonra belki çok kurak giderse bir ay sonra az bir su vereceğiz. Başka da vermeyeceğiz. Ama mutlaka bu gibi bölgelerde, soğuk bölgelerde Ağustos'tan sonra su veriyorsanız mutlaka yanında potasyum vereceksiniz. Potasyum vermeden su vermeyin.
Ve bunlar ne yapacağız? Şimdi dipten potasyum önce nitrat vereceğiz. Daha sonra potasyum sülfat vereceğiz. Bu arada içerisine e, bazen şey katabiliriz. Sonbaharda bir sefer veriyorum ben. E, M A P veriyorum. Fosfor. Kışın köklere doğru insin. Köklerin kalınlaşmasını, gövdelerin kalınlaşmasını sağlasın. Kışın da ağacımız çalışsın diye. Yapraktan ne yapacağız? Yapraktan da e, en az üç dört uygulama ihtiyaca göre gelip bakacağız. üç uygulama yaptık. Geri bakacağız. Şu pişkinleşmiş mi, pişkinleşmemiş mi? Pişkinleşmişse tamam. Pişkinleşmemişse bir kere daha, bir kere daha potasyum nitrat ve iz element vereceğiz. Onları karıştırıp en az üç dört uygulama yapacağız ve ağacımızı kışa hazırlamış olacağız. Ağacımız kışa hazırlandıktan sonra sorun yok. Evet, gayet güzel. Burada yapacağımız işlemler bu sene için şu anda acilen ikizleri almak. İkizlerden hangisi daha iyi ise onu bırakacağız, diğerini alacağız. Bu arada cevizlerle alakalı hiç şey yapmadık biz. Burada besleme hiç düşünmedik. Mucur'da yirmi dört Ağustos'ta ceviz nasılmış bir beraber görelim inşallah.
Açılışı siz yapıyorsunuz. <laughs>
Hiç hiç yapmadım mı?
Yok.
Ya hiç mi merak etmiyorsun İlhan abi ya?
Ya ağaçlarla ilgili hedefimiz ağaç olduğu için
Kıyamıyorsun. Tabii bir iki sene sonra bu sefer de şeye başlayacağız yani.
yani e, o zaman gözümüz meyvede olur.
Meyve ne yaptı, doldurdu mu, doldurmadı mı?
Evet. Doldurdu mu doldurmadı mı?
Şimdi sürgüne bakıyorsun.
Şu anda şu anda ben e, dallar kahverengiye dönüyor mu dönmüyor mu?
Evet. Yo yo çok güzel.
Evet.
Yani çünkü dengeli besledik ya, kış e, ilk sene fazla azot vermişlerdi.
Evet.
Ağaçlarımızda biraz yanma olmuştu.
Doğru.
O yüzden bu sene azotu bastık ama yanında fosfor ve potasyumu da hiç eksik etmedik değil mi? Aşağı yukarı her...
Geçen sene amonyum sülfatı biraz daha fazla vermiştik.
<laughs> Evet, o benden önce öyle bir şey yaptı.
Onun farkındayım.
Oo abi senin ceviz hasata bile gelmiş.
Evet. Bundan daha iyisi. Evet.
Şuna baksana.
Bundan iyisi Şam'da kayısı.
Yani bakın dostlar, hiç boşluk yok ve dolmuş.
Duyuru yapmayalım. Pompalı tüfekle beklemek lazım o zaman. Üç tane ceviz var diye.
Şimdi değil de bir süre sonra hakikaten abi şu anda
<laughs> Evet. Evet.
abi şunu cebine koy.
Gayet gayet güzel gözüküyor.
Şeyden sonra ye.
Benim geçen seneki numuneler orada duruyor.
Hmm. Yok şimdi ses, yeme sesimiz de duyuluyor.
Evet.
Onun için dedim de abi çok güzel yani biz Mucur'da o zaman istersek Eylül içerisinde hasat yapabileceğiz.
Gayet, gayet iyi doldurmuş. Evet. Bu budama geldiğine göre
Bu bunu gösteriyor. Yani böyle ya arkadaşlar birçok şey sizin elinizde. Şimdi Bu böyle gidiyor ama e, niye iç daldan sürgün almış? Şu dışarı taraf kurumuş, o dediğimiz soğuktan kurumuş.
Evet. Seneye tekrardan dışa alacağız onu.
Şimdi bunu bir kere şuradan bir yerden vuracağız.
Evet.
Dışarıya çıkacak.
Aynen.
Ya vurmasak bile, vurmasak bile bu dallandığı zaman şöyle açılacak ve bir süre sonra şöyle olacak yani hiç vurmayabiliriz de.
Ağırlaşır. Ağırlaştıkça çeker. Şimdi şimdi şuradaki gördüğümde işte şu geçen sene kesmiştik. Şuradan dışarıdan almış. Şu da yine eski yaralar.
Evet, evet. Evet üstad, yani bu aşağılarda aldığımız o zararları bir iki sene içerisinde telafi edeceğiz.
Evet.
Buralardan tekrar çizik atacağız.
Evet.
Tekrar dal çıkartacağız. Aşağılardan da dallarımız gelecek.
Bu sene bu kadar darbeye göre e, yine sürgün hedefimizi aşağı yukarı ulaştık.
Tutturduk. Evet.
Ulaştık. Ulaştık. Memnunuz yani.
Şimdi şunların e, pişmesini istiyoruz.
Evet.
Yani şu şu aşağı yukarı on beş günlük sürgün.
O kadar.
on beş günde gelen hızlı sürgün.
Doğru.
Bunu istedik. Şimdi de iki ay içerisinde pişireceğiz. Sadece ikizleri İlhan Bey bir dolaşacaksınız.
Evet evet. Bu gözden kaçanlar.
İkiz, ikiz bırakmayacağız.
Dolaştık hepsini tek tek. Dolaştık ve yine şey yapıyorum. Gördüklerimi yine alıyorum.
Ya tek tük çıkıyor, evet.
Tekrar çıkanlar var.
Ağustos'un sonundan itibaren asla azotlu gübre vermiyoruz. Azotu kesiyoruz. Belki bir üç on beş, ondan sonra potasyuma devam. Evet dostlar, bakın şu, şimdi her zaman söylüyorum. Buraya bir budamacı gelse hemen ne yapıyor? Şunu şuradan kesiyor. Şu dalı bir yok ediyor. Şu içeriye doğru gitmiş. Bunu hiç bırakmazlar. İlla kesecekler.
Evet.
Şu içeriye doğru gitmiş, kesecekler. Şu içeriye doğru gitmiş, kesecekler. bir, iki, üç, dört. Burada en az dört tane dalı kesin keserdiniz değil mi üstad? Benim o ısrarlarım olmasa.
Şimdi bunu bunu meyve ağacına benzetip içini boşaltmaya çalışıyorlar ortasını. Ee, bu cevizin farklı olduğunu aşağı yukarı anladık.
Şimdi, şimdi seneye, seneye iki, dört, altı tane şundan alsak, altı, altı, yedi tane şundan alsak on iki, on sekiz, en az yirmi tane ceviz, yirmi beş tane cevizi sadece şunlardan alacağız.
Çalışma şeklini. Evet. Evet. Doğru.
Yani bunun bin tane ağaçta e, ne yapacak? yirmi beş bin yapacak.
Doğru.
O da iki buçuk ton demek.
Doğru. Doğru.
Şimdi anlıyorsunuz değil mi? Ben niye cevizin içindeki dallara karışmayın dediğimi.
Tabii.
Evet üstad, yani bu yaralara rağmen biz bu cevizleri kurtardık. Bence o bizim başarımızdı.
Şu anda vatandaş dediğim meyve ağacı mantığıyla düşünerek e,
Senin gayretindi.
Bütün ağaçlara bakıyor. Ortası açık kalsın, güneş alsın hikayesi.
Evet, Onur Bey burada olsaydı da onu konuştursaydık. Onur Bey o zaman ne dedi dolu vurduğu zaman İlhan abi, sen buradaydın.
Gelmedi.
Yok yani konuştuğumuzda grup konuşması yapmıştık, hatırlıyor musun?
<laughs> Yani bayağı bir mahvolmuştu, gelmedi. Doğru, doğru.
Dedi ki e, bunu otuz kırk santimden şu anda keselim Ahmet Bey, e, tek sürgün alalım dedi.
Evet, doğru.
Yani bu ağaçlar iflah olmayacak dedi ve morali o şekilde bozulmuştu.
Doğru. Doğru.
Şu ağaç dostlar, Allah'a çok şükür biz o ihtimalden bu hale e, getirdik ağacımızı. Hatırlıyorsun değil mi onu?
İki ay ben kendime gelemedim. İki aydır alarmdaydım. <laughs>
Şuradan tekrar keselim Ahmet Bey, hepsini tek kalem keselim. Hepsinden yeni sürgün alalım. Bu sene o sürgünleri iki buçuk metreye ulaştırabilir miyiz demişti.
Evet.
Ben de sen sabırlı ol, biz biz bahçeyi kurtaracağız dedik.
Üç metre de olur da bu e, iki sene kayıp kötü.
Çok şükür bahçemizi kurtardık, evet.
Yani. Yani.
İlhan abi bu senin başarın çünkü gece gündüz çalıştım biliyorum.
Aşağı yukarı
Şöyle e, dibine geç de.
aşağı yukarı dediğim gibi iki ay gece gündüz alarmdaydık. Ee,
Onur Bey dibinden hepsini kesip tek dal sürgün alalım mı bu sene dediğin ağaçlar bunlar.
evet. İşte sürgünler bu hale aldı.
Evet. Evet dostlar, yani bir iki ağaçta değil bakın. Bütün ağaçlarımız böyle.
Komplesinde yani araziyi araziyi komple e, dolu vurmuştu. Yani istisnasız.
Ve ben keyif keyif oluyorum.
Bütün.
Yani bu şekilde bir bahçemiz var. Çok şükür başarılıyız. Mucur'un aşağı yukarı ne kadar doğusunda dört beş kilometre, dört kilometre Mucur'un doğusunda bu bahçe. Çölün ortasında bakın, çevrede bir tane ağaç yok. Görüyorsunuz değil mi? Sadece bizim bu ormanımız var. Çölün ortasında bir orman. Tabii burada millet gözlüyor şimdi. Burada biz başarılı olursak bu İç Anadolu'nun bozkırları ceviz bahçesi, meyve bahçesi olacak. Ve inşallah başarılı da olacağız. Yeter ki bahçenizin başında sağlam bir adam olsun. Bu çok önemli. Ve mümkünse bu aileden olsun.
Ahmet Bey, bugün aklıma bir şey geldi.
Evet.
Bu iş bir virüs gibi. Yani e, bulaştıktan sonra evde duramıyorsun. Yani ne oldu, ne olmadı, bu işin şeyi bitmiyor yani. Rüzgar mı vurdu, devirdi mi, başka bir şey mi oldu, başka bir şey mi geldi?
Şimdi dostlar şu karşıdaki şey var. Mobese direği var. Görüyor musunuz onu? Biz o direkten canlı yayın olarak sürekli internetten bu bahçeyi takip ediyoruz. İlhan abi kendisini B B G evinde, biz, biri bizi gözetliyor evi gibi değil mi?
Evet, evet. Çok kişi izliyor.
<laughs> Onur Bey izliyor, Özkan izliyor, ben izliyorum.
<laughs> Evet.
Evet.
Oh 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 abi şunu tepedeki ikizini de bir ara alırsınız.
Evet. Onlar, onlar alınacak. Bütün e, yüksek ağaçların şeyden, e, yapraktan korktum.
Evet.
Yaprağı göremeyip de e, acaba ikisini birden kesilebilir mi diye.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Onları da alalım. Çok güzel olmuş üstad. Ellerine sağlık.
Onur Bey bir kesti çünkü.
Onur Bey yapar. Onur Bey.
İkisini birden bir kesti. Eyvah dedi, yapacak bir şey yok dedik yani.
Evet. Evet abi, ellerine sağlık.
Yüksek ağaçların hepsinde var. Alt tarafları aldık.
Ellerine sağlık abi. Çok güzel. Ben ayda bir ancak gele, gelebiliyorum buraya. Ve e, son ay yaptığımız depar kendini göstermiş. Şu sürgünleri görüyorsunuz. Bunlar bir haftalık sürgünler. on beş günlük sürgünler.
Yani bunu seyret dinleyenler e, komple bir işçiye emanet etmesinler.
Evet.
İçeriden birisi olacak. İçeriden birisi olmazsa sıkıntı olur.
Bir de ben şunu diyorum üstad, yani e, işçiye bırakıyorsa da kendisi takipte olacak sürekli.
Aynen öyle.
Yani biz mesela ne yapıyoruz?
Takip edecek.
WhatsApp grubu kurmuşuz.
Yani.
E, yapılan her olayı hemen hemen her gün hem e, Özkan Bey hem ben hem e, kendisi İlhan abi e, hepsi e, görüyoruz.
Yani.
Günlük ne yapılmış bunu takip ediyoruz.
E bir de yaptıklarımı e, hem kayıt altına alıyorum.
Evet.
Ne gübre verdik, ne yaprak gübresi verdik, ne zaman sulandı, kaç saat sulandı, bunların hepsi.
Hepsi grupta grupta duruyor zaten.
Yok, bir de ben burada deftere kaydediyorum.
Şimdi şu sarılıklar ne diye merak eden dostlar olacak.
İstatistik olarak.
Bu sarılıklar ot mücadelesi biraz gecikti demiştim ya. Eleman bulma konusunda da sıkıntı yaşadık burada. Ot mücadelesi biraz gecikti. O ot mücadelesini yapabilmek için hortumları topladık. Hortumları toplayınca su biraz gecikti. İlhan abi de o su gecikmesini tolere edebilmek için biraz e, torpilli davranmış su konusunda. Onun e, ufak sarılıkları ama uçlarda yeşillik yeri başlamış. Bunun için de zaten e, genelde olmadığı halde izelement takviyesi yapıp bunu da e, tolere edeceğiz. Onda da bir e, sıkıntı olabilecek bir durum yok. Uçta tekrar normale dönmüş o yeşillikler başlamış. Bu da zaten normal bin ağaçta iki tane üç tane görebildik şu anda.
Ya toplasak on on beş ağaç belki.
O, o hiç mesele değil. Evet üstad, şimdi şeyi kesmeme sebebim şuydu. Bu bahçeyi gösterirken bu bahçenin çevresini de göstermek istedim. O yüzden tel örgüye kadar dostları götürüyorum.
Etrafımız maalesef çöl.
Şimdi böyle bir yerde böyle bir yerde ekinler daha biçilmemiş ekin mi var üstad?
Yo şey, ee, ne diyor, aspiro.
Ha, aspir. Dedim bu zamana bu zamana kalmaz.
Onlar da yeni biçmeye başladılar. Ekim bitti, ekim kalmadı.
Evet dostlar, görüyorsunuz değil mi? Çevre tamamen böyle. Sadece köy olan yerlerde, yerleşim yerlerinin yanında, yöresinde birkaç tane söğüt kavak ağacı varsa var. Yoksa Evet. Şimdi böyle bir bozkıra dostlar, böyle bir bozkıra, böyle bir bozkıra cesaret edip, görüyorsunuz bakın tamamen. Böyle bir bozkıra cesaret edip böyle bir bahçe kurmak.
Vaha oluştu.
Evet.
Yani çölde bir vaha.
Bilmiyorum da sevapların en büyüğü olsa gerek bu. Bakın dostlar, yani şu bozkırın içerisine sadece kurda kuşa bile gölgelenebilecekleri, bir şeyler yiyebilecekleri şöyle bir yer oluşturmak, bilmiyorum. Bunun, bunun zevki başka ya. Benim bundan aldığım keyfi hiçbir şeyden almıyorum. Onu ciddi söylüyorum. Ve burası bayağı büyükçe, yani yüz elli dönümlük bir bahçe.
yüz elli dönüm.
Ciddi bir yatırım. Evet dostlar, bir başka bahçede görüşmek üzere. Hoşça kalın. İlhan abi, diyeceğim bir şey var mı bizim cevizcilere?
Herkese selamlar. Ee, bir şeyini esirgemesinler.
Evet.
İşçiliğini, emeğini, gübresini, bunun karşılığını mutlaka alırlar. Ağaç olarak alırlar, moral olarak alırlar, bir şey olarak alırlar, alırlar ama.
Eyvallah, eyvallah dostum.
Eksik bırakırlarsa iş uzar.
Yani Üstad, yani şu görüntüden sonra şu görüntü ve şu görüntü.
Ya tepenin başındayız yani şu anda şey değil.
Başka bir şey söylemeye lüzum yok.
Burası çöl.
Evet.
Etraf komple çöl.
Üstad, çok teşekkür ediyorum size. Gerçekten güzel oldu.